Son olarak fonksiyon sayısında. Şimdi bunu burada verme taraftarı değilim. Piyasada bazı denemelerde görüyorum. Ara sınıflarda belki görürsünüz. Sınava yönelik mi derseniz bazen sorabilir ama T Y T'de ya da A Y T'de fark etmez. O kadar basit sorar ki hiçbir şey bilmeden yapabilirsiniz. Zaten ben de bilmeden yapabilecek şekilde olmasına göre hazırladım soruları. Çünkü bunlar L Y S'de kalmış ezber sorular olur eğer formülü kullanmaya kalkarsak. Artık öyle bir sorular yok. Ne vermiş bakıyorum. bir, iki, üç, B tamam ne diyor? A'dan B'ye tanımlı. Tamam o zaman tanım kümem A. Yerleştirelim. bir, iki, üç. Her zaman da bunu hani direkt bilmeden yapabiliyorum ya. Bunu Venn şeması şeklinde göstereyim. Bakın Venn şeması bile yazmadım. Görüntü kümem neymiş? B'ydi. Yazalım. A, B, C, D. Tamam bunlarla bir şey yapacağız. Ne yapmamı istiyorsun? Fonksiyon. Buradan buraya fonksiyon yaz. Yazarım. Hadi gelin mesela bir için. Nereye gidebilir? A'ya gidebilir, B'ye gidebilir, C'ye gidebilir, D'ye gidebilir. Bir arkadaşım için dört ihtimal kaldı mı? Evet. Uyduralım, A'ya gitsin. İki arkadaşıma geldim. Şimdi bir A'ya gitti diye ikinin de A'ya gitmesini engelleyen bir durum var mı? Yok. Sonuçta görüntü kümesine birden fazla ok gelebilirdi. Yeter ki tanımda her birinden bir ok çıksın. Bunu ne zaman engeller biliyor musunuz? Birebir fonksiyonu sorarsa engeller. Çünkü birebir dedim görüntüde birini kullandı mı diğerini ona götürme demekti. Yani bir A'ya giderse ikinin A'ya gitme şansı olmazdı. Ama öyle bir şey söylemiş mi? Hayır. E, o zaman iki de A, B, C, D hepsine gidebilir. O zaman iki için de dört ihtimal var. Uyduralım, o da B'ye gitsin. E, üçe geldim. Bunlara yine A ve B'ye gitmesi engel bir durum yok ki. Bu da A, B, C'den dördüne de gidebilir. Hadi o da bakın engel olmasın, A'ya gitsin. Görüntüde boşta eleman kaldı mı? Evet. E içi ne olur? Hiçbir şey fark etmez. Sonuçta dört, dört, dört her biri için toplamda on, on iki tane ihtimalim kaldı mı? Evet. Demek ki A'dan B'ye tanımlı on iki tane hiçbir şart olmadan fonksiyon yazabiliyorum. Peki bir tane şart getirirsek ne olur? Bakalım getirebilir miyiz? A'dan B'ye fonksiyon olmayan bağıntı. Ben gerçekten A'dan B'ye giden bütün bağıntıları yazacak mıyım? Bir de fonksiyon olmasın diyor. Eğer sayı küçükse yazarım bakın. Değilse zaten formüle gitmeniz gerekir. Bununla da kimse uğraşmaz. Bütün bağıntıları yazacağım. Hiç de bir bilmiyorum. A kümesi ne? iki elemanlıymış değil mi? S A eleman demek. Hadi yapalım. bire iki olsun. B kümesi üç elemanlıymış. Yazarım. A, B, C olsun. A'dan B'ye bütün bağıntıları yaz diyor. Şimdi bir saniye. Bağıntı dediğim şey bir arkadaşın, yani şuradaki şöyle ok çekeyim. Okun popişindeki arkadaşın gidebileceği her birini yaz. İhtimal değil, direkt olarak yaz. Yani bire A olur.
bire B olur. bire C olur. Bakın bayağı fazla değil mi? Aynı şekilde ikiyi de yazabilirim. Bütün hepsine götür diyor. Yani bunu fonksiyon olarak özetle demiyor. iki A'ya gidebilir, iki B'ye gidebilir, iki C'ye gidebilir. Yazılabilecek bütün bağıntılar burada. Peki fazla olsun da ne yapacaktık ona bakacağız. Fonksiyon olmayan dediği için fonksiyon olanları çıkartmak zorunda kalacak mıyım? Evet kalacağım. Yapacak da bir şey yok bu konuda. Şimdi bakalım. Bütün bağıntıları yazdım. Fonksiyon olan uyduruyorum. biri A'ya götürürsem birin başka şansı kaldı mı? Kalmadı. Yani bir için yazılabilecek üç taneden bir tanesi fonksiyondur. Hangisi bilmiyorum. Zaten önemli de değil. Sayı istiyor. Bir taneyi çıkarttım. Geriye ne kaldı? iki tane. Aynı şekilde iki A'ya da gidebilir, B'ye de C'ye de. Bir taneyi seçin. Uyduralım. Burada bunu seçtim. Bu da bunu seçeyim. Yine burada üç ihtimal vardı. Yani üç tane bağıntı yazılabilecek vardı. Götürdük. Geriye bir taneyi çıkarttım. Kaç tane kaldı? iki tane. birden iki, ikiden iki geldi. Toplamda ne oldu? dört tane oldu. Peki burada sıkıntı ne olurdu? Sayı çok fazla verseydi ne olurdu? Şöyle bir bağıntı sayısına bakalım mı? Her biri için üç ihtimal yok mu? Bakın. Bunun için de üç ihtimal var. Yani aslında ben buradaki tanım demeyeyim de A kümesiyle B kümesinin eleman sayısı kadar yazmış olmadım mı? Çarpımının eleman sayısı kadar. Evet. Yani aslında şöyle oluyor. Yazılabilecek bütün bağıntı sayısı S A çarpı S B'dir. Bence ezberlemeyin ama istiyorsanız kullanabilirsiniz. Peki buradan fonksiyon sayısını nasıl çıkartacağım? Bütün ihtimalleri almak zorundasınız, üzgünüm. Fonksiyon olanları tek tek yazıp bulup kendi arasında bir bağıntı oluşturup öyle çıkartın. Bağıntı derken yani bir örüntü oluşturun, öyle çıkartın. Çok fazla gerçekten bu kısma girmek istemiyorum. Onu da gösterebilirim formül olarak ama rica ediyorum formül ezberlemeyin. Verirse bakın bu şekilde basit verir. Bunu uzatmadan bu kısımda bir bırakayım. Şimdi burada ne vermiş? Yine A kümesi var. Yine B kümesi var. Sayılar küçük mü? Evet. Zaten küçük verir. Yazalım A'ya B. üç tane mi? bir, iki, üç olsun. B kümesi dört tane mi? A, B, C, D olsun. İhtimalleri değerlendiririz. Kaç tane sabit fonksiyon? Sabit neydi? Hepsi bir taneye gitsindi. Gitsin. Bir arkadaşım hepsine gidebilir. iki hepsine gidebilir. üç hepsine gidebilir. Ya ben hangisini seçeceğim? Bakın hiçbir önemi yok. Sonuçta bunlar nereye gidersen gitsin. Sabit olduğu için bunların içlerinden bir taneyi seçmeyecek miyim? Yorum yapmaya çalışıyorum. Evet. E benim dört tane ihtimalden bir taneyi seçmem gerekiyor. Bu benim aklıma geldi. Bu kombinasyon değil mi? Yoksa permütasyon muydu? Konuyu anlatana kadar bende oturmuyor onlar. Dört taneden bir taneyi seç. Ben biliyorum ki dördün birlisi dörttür. Demek ki dört tane fonksiyon yazılabilir. Denemesi bedava. Alın biri A'ya götürün. E bunlar da A'ya gitmek zorunda. Bir tane fonksiyon yazdım. Biri B'ye götürün. Bunlar da B'ye gitmek üzere. Bunları da buradan da bir tane geldi. E alın bunları C'ye götürün yine bir tane. D'ye götürün yine bir tane. Yani dört taneden birini seç, umurumda değil kim oldu. Bakın permütasyon kombinasyona kayıyor. Kümelere kayıyor. Burası sıkıntılıdır. O yüzden dedim.